Üçün birine hoş geldiniz. Kanal D ekranlarında yayınlanan Tatlı İntikam dizisinde Süheyla karakterini canlandıran Zeyno Günenç uzun yıllardır oyunculuk sektöründe yer alan dizi, tiyatro ve sinema oyuncusudur. Ve şu anda kendisiyle birlikteyiz.
Günenç yalnız. Çok pardon, Günenç.
Zeyno Günenç kimdir?
Günenç, Günenç.
Burcu nedir? Nerelidir? Eğitimi nedir gibi soruların cevabını bu yazımızda bulabilirsiniz. Google'dan kopyala yapıştır yapmışlar. Pardon, affedersiniz.
Günenç soyadım.
Zeyno Günenç.
Yok, Ö değil, Ü.
Günenç.
Günenç, evet.
Peki. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk olarak diziden bahsedelim. Süreyya nasıl bir karakter ve siz neden onu bu şekilde yorumluyorsunuz? Neden onu bu şekilde oynuyorsunuz?
Süreyya değil, Süheyla.
Efendim?
Süheyla. Süheyla karakterin adı.
Süheyla kim?
Süheyla benim Tatlı İntikam'da oynadığım karakterin adı.
Yani Süreyya nereden geliyor? Yani başından neler geçiyor ve siz onu neden bu şekilde böyle bir karakter olarak yorumluyorsunuz? Yani...
Süheyla.
Aha.
<laughs> Süheyla başroldeki Leyla Lidya'nın oynadığı karakterin, Pelin karakterinin annesi. Kerem Atabeyoğlu kocamı oynuyor. Tatlı bir şey dizisi, gençlik dizisi diyeyim.
Peki o zaman şöyle sorayım. Siz Süheyla'yı neden böyle bir karakter olarak kazandırmaya çalıştınız ve
Süheyla. <clears throat>
bunların sonunda dizide ana karakter olmayı mı arzuluyorsunuz? Nedir yani?
Bu zaten ana karakterlerden bir tanesi. Sadece anneler, babalar son dönemdeki dizilerde bir tık daha ön planda değil de geri plandalar.
Aha, aha.
Telefon çalıyor.
Pardon, affedersiniz.
Kestik galiba, değil mi?
Pardon, pardon. Pardon, pardon. Alo? Pardon bir saniye. Hı hı. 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 Tamam. <laughs> Deli. <laughs> Tamam, yedim ben onu <laughs> yedim. Tamam. <laughs> Tamam hayatım. Hadi hadi tamam, çekimdeyiz şimdi, hadi öpüyorum. Hadi bay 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 bay. Pardon pardon, affedersiniz.
Yok, bir şey değil, kestik herhalde o sırada, değil mi?
Yo hayır, devam ediyoruz devam ediyoruz. Sorun değil. Bir de şimdi şeyi sormak istiyorum. Aslında sizin sinema filmlerinizden söz etmek istiyorum biraz da. Yani Keloğlan Kara Prens'e Karşı filminde devriye oynamışsınız.
Bu ne tür bir rol? Yani ne tür bir devriyeydi? Yani devriye gezen bir polisi mi canlandırdınız? Ondan sonra sizin için de yeni bir tecrübe olsa gerek. Yani bunu canlandırırken bir polisten veyahut da emniyetten herhangi birinden yardım aldınız mı? Söz konusu filmde polis kovalama sahnelerinde veyahut da çatışma sahnelerinde oynamaktan keyif aldınız mı? Bu çatışma sahnelerini çekerken şey yaptınız mı? Çok zorlandınız mı?
Bir şey söylemek istiyorum çünkü Devriye karakterin adıydı.
Efendim buyurun.
Çok yıl oldu. Fazla bir sinema filmim de yok. Burada da konuk oyuncuydum. Hatta tek sinema filmim. Bir tane yani, başka yapmadım.
Devriye olarak oynadınız ama değil mi?
Devriye orada bir polis yani o ayrı bir şey.
Polis, yani polis karakteri yani bu.
O devriye gezen polisler o ayrı. Bu karakterin adıydı Devriye.
Şimdi biz araştırdığımızda devriyenin TDK'daki anlamı da tam anlamıyla polis karakteri... Bir dakika. Hı hı. Biraz da şuraya. Şu... Sağ ol hayatım. Konumuza da sor.
Tamam, ben yapıp geldim. Teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ olun.
Şundan bahsediyorum.
Hı hı.
TDK sözlüğünde de devriye olarak geçen şey aslında polislerin araştırma... Sinek var. Polislerin işte gezdikleri şey.
Bu onunla hiç ilgisi yok yani hiç alakasız. İsmi Devriye yani bunun. Polis polis değil. Değil polis.
Devriye dediğiniz şey yani rolün adı devriye ama devriye olarak...
Kaç yıl oldu zaten. İsterseniz başka bir konuya geçelim yani.
Hayır bakın şunu sormak istiyorum ben.
Hı hı.
O filmde oynadığınız polis karakterini canlandırırken kovalamaca sahneleri vesaire için böyle bir eğitim aldınız mı?
Kovalamaca sahnesi yoktu ki. Onu söylüyorum zaten. Kovalamaca yoktu. Siz tam araştırma yapamamışsınız galiba benimle ilgili.
Ama karakterin adı devriye, yani devriye gezen bir polisi canlandırdığınıza dair bir takım şeyler öğrendik biz internetten o yüzden.
Hı hı. Yanlış bilgi demek ki. <laughs> Yanlış bilgi.
Peki, peki, peki. Bir başka soruya geçeceğim. Arkadaşlarınız arasında Domino teyze olarak anıldığınızı duyduk. Bunun nereden geldiğini bize anlatır mısınız biraz? Yani domino olan düşkünlüğünüzden dolayı mı? Çünkü ben de dominoyu çok seviyorum ama oynamayı bilmiyorum. Yani bu konuda sizden öğreneceğimiz epeyce şey var galiba.
Domino değil.
Ne?
Dominant teyze. Lakabıydı dizide. Yani oynadığım karakterin adı Gönül'dü. Çocuklar Duymasın'da. Dominant yani baskın anlamında. Dominant teyzeydi.
Peki bize biraz dominantı açar mısınız?
<clears throat> Siz hiç seyretmediniz mi Çocuklar Duymasın'ı?
Şu şey değil mi bu? Aman Ali Rıza Bey ağzımızın tadı kaçmasın.
Yok. Neyse, seyretmemiş olabilirsiniz. Çocuklar Duymasın çok tatlı bir aile dizisiydi, sitcom.
Hı hı.
İşte Tamer Karadağlı, Pınar Altuğ, ben. Önce Özgür Ozan vardı.
Tamer?
Karadağlı.
Kim o?
Onu da Google'larsanız görürsünüz. O da ünlü bir oyuncu. Pınar Altuğ.
Ne kadar ünlü biz bilmiyoruz onun kim olduğunu.
Siz bilmiyorsunuz herhalde. Yani bütün Türkiye biliyor. Neyse Pınar Altuğ, ben Özgür Ozan'dı ilk başta. Sonra yıllar sonra tekrar başladığımızda Volkan Severcan geldi.
Hı hı. Peki. Bir başka soruya geçelim. O demin bahsettiğiniz dizi Çocuklar Duymasın. Değil mi? Bu dizi çekilmeye başladığı zaman yeni doğmuş çocuklar şu anda evlenip çoluk çocuğa karıştılar muhtemelen.
O doğru, o doğru, evet.
Onlar da galiba evde aman çocuklar duymasın falan diye birbirlerine sesleniyorlar.
Aman yok, aman amanı yok. Çocuklar duymasın sadece.
Biz nasıl aman çocuklar duymasın değil miydi dizinin adı?
Yok, aman yok. Sadece çocuklar duymasın.
Şarkısını biliyoruz çünkü. Aman dikkat edin kimse uyanmasın gizlice ayrılalım çocuk.
Ama o yani <laughs> şarkının içinde geçen kelimeydi. Sadece çocuklar duymasın.
Ha. Peki. Mesela şimdi benim bir arkadaşım karısını hep size örnek gösteriyordu.
Çok oluyor, evet.
Evet. Havuç karakteri gibi bir karakterin annesi olmak nasıl bir duygu? Yani o çocukla beraber büyüdünüz şimdi. O çocuğun büyümüş halini gördünüz.
Yok, o ben onun annesini oynamıyordum. Pınar annesini oynuyordu. Meltem karakteri. Pınar Altuğ oynuyordu. Benim çocuğum sonra yıllar sonra Orçun karakteri olarak geldi. Sizin hiçbir fikriniz yok bu diziyle ilgili.
Yo hayır, yani araştırma yaptık ama
<clears throat> Havucun annesini oynamıyordum ama ben.
Havuç sizin çocuğunuz değil, değil miydi?
Havuç benim çocuğum değildi, hayır.
Görüşüyor musunuz hala Havuç'la?
Görüşemedik 2 yıldır filan da görüşüyoruz yani, bir araya geldiğimiz oluyor.
Peki. Biraz da o zaman ailenizden söz edelim. Ebeveynleriniz size bale eğitimi aldırmışlar ama siz bale yapmak yerine daha sonra tiyatro sanatçısı olmayı tercih etmişsiniz ve tiyatro eğitimi almışsınız. Ne oldu? Balede kendinize güveniniz mi azaldı yoksa bir şey mi yapamaz hale geldiniz? Yani bir sebep mi vardı? Mesela şimdi rica etsek bize birinci pozisyonunuzu ya da bir pliye falan gösterebilir misiniz yani?
Şaka yapıyorsunuz herhalde, değil mi?
Yok hayır, yani seyircilerimiz de bunu merak ediyor olabilir. O yüzden söylüyorum.
Bence etmiyorlardır, hiç gerek yok.
Neden? Yani baleye olan eğiliminiz, baleye olan ilginiz mi bitti? Ne oldu?
Çok yıllar önceki zaten her programda da aynı soruları soruyorlar <laughs> sizin gibi. Dönüp dolaşıp işte bale yapmışsınız filan. Tabii Google'da bunlar olduğu için onları sor.
Bir pointinizi görebilir miyim?
Yani imkan varsa eğer.
Yani çok saçma bir şey istiyorsunuz. Çok saçma bir şey. Şimdi ne alakası var ya? Ne alakası var? Siz başka sorulara geçin bence. Ya da ben yani gideyim ben. Çünkü çok bir tatsız oldu bu.
Yo, hayır hayır hayır. Bir dakika.
Ben sevmedim yani bu.
Pardon, pardon. Bir saniye. Pardon.
Burada olmayı sevmedim yani.
Tamam, toparlayalım, ondan sonra şey yaparız.
Hiç keselim şimdi bence.
Son olarak bir soru daha. Bu Farklı İntikam dizisi seyircilerinize...
Farklı değil, tatlı intikam ya. Ay birazcık araştırır insan. Aa, sizin nedir bu haliniz ya? Ben anlamadım yani. Farklı ne, tatlı ne? Tatlı intikam. Yok ben istemiyorum. Tamam ben yapıp gelmiştim.
Yapın.
Parlaman falan da yoktur herhalde.
Bir saniye alayım şunu. Şurada bir parlama patlama oldu.
Şaka yapıyorsun sen. Ya, yapmayın.
Tamam, yok, tamam.
İstemiyorum. Bozdunuz makyajımı ya. Ya gerçekten ben yok ben dayanamayacağım galiba.
Son olarak şu Süheyya karakteri evlenecek mi?
Süheyla. Aa. Ay programın başından beri 50 kere söyledim. Siz nasıl şey yapıyorsunuz bunu anlamadım ki ben. Yok ben gidiyorum tamam.
Pardon, bir saniye. Üçün birinden iyi günler.